Evet, biz terörsüz Türkiye istiyoruz. Teröristsiz Türkiye istiyoruz. Bu ülkede huzur istiyoruz. Birlik beraberlik istiyoruz. Dostluk istiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. Refah, bolluk ve bereket istiyoruz. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Peki bugün terörsüz Türkiye sloganıyla meydanlara çıkan iktidar cephesine şunu sormak istiyorum. Neredeydiniz 23 seneden beri? 23 seneden beri terörlü Türkiye mi istiyordunuz, bugün vazgeçtiniz, terörsüz Türkiye sloganlarıyla meydanlardasınız? Neden? Ne oldu? Bir başka soru şu. 23 yıldır neredeyse sıfır mesabesinde aldığınız terörü nereye taşıdınız? Ve bu süre içerisinde neler yaptınız ve neler yapamadınız? Mesela terörü bitirmek için, terörün kaynağını kurutmak için, terörün beslenme kanallarını yok etmek için mesela ekonomik önlemler aldınız mı? Demokratik önlemler aldınız mı? Hukuki önlemler aldınız mı? Siyasi adımlar attınız mı? Askeri ve istihbari adımlar attınız mı? Diplomatik adımları attınız mı? Atabildiniz mi? Hiçbirisini yapmadınız, yapamadınız. 23 yıldır çalışmadığınız, üzerinde kafa yormadığınız bir konuyla ilgili şimdi diyorsunuz ki dağlarda çiçekler açacak, böcekler uçacak, gelin terörsüz Türkiye'yi hep beraber tesis edelim. Ya millet adına sorulması gereken sorular, bunların cevabı nerede? Parlamentoda müteaddit defalar bu soruları sorduk ama cevap alamadık. Ne yaptınız bugüne kadar? Peki ne oldu da bugün bu sloganlarla meydana çıkıyorsunuz ve neden 50 bin kişinin katili bir terörist başından gelecek mesajdan ya da mektuptan medet umar hale geldiniz? Ya da devleti bu hale nasıl düşürdünüz? Parlamentoya nasıl böyle bir misyon yüklediniz? Terörist başının mesajı getirilecek, parlamentoda ele alınacak. Bunu nasıl yaptınız? Ve eğer hakikaten o alçağın yazacağı iki satır mektupla bu ülkede terör bitecek idiyse niye bunu yapmadınız bugüne kadar? Yüzlerce binlerce pırıl pırıl Anadolu genci o alçaklardan gelen saldırılar neticesinde şehit oldu. Neden? Daha şurada birkaç ay önce Suriye'nin kuzeyinden kalkıp gelmiş birkaç alçak TUSAŞ'ın önünde pırıl pırıl yavrularımızı, Türk evlatlarını katletti. Birkaç yıl önce Gara'da yıllardır orada esir tutulan, orada dağlarda, mağaralarda maalesef zulme maruz kalan yavrularımız katledildi bu alçaklar tarafından. Niye engelleyemediniz? Bütün bu soruların cevabını vermeden ve biraz sonra ortaya koyacağımız çok önemli kaygılarla ilgili hiçbir açıklama yapmadan bir çiçektir, bir böcektir, bir düğündür, bir halaydır, bir danstır gidiyor iktidar cephesinden. Ama sorduğumuz sorulara cevap yok. Ve millet adına biz bu soruları sormaya ve millet adına da cevap istemeye devam edeceğiz. Süleyman Soylu, eski İçişleri Bakanı, geçtiğimiz yıllarda bir açıklama yaptı. 2 yıl önce, 30 Nisan 2023, daha 2 yıl olmuş. Diyor ki, kendi ifadesiyle, neyin silahını bırakacaklar? Zaten 86 tane terörist kaldı. Nefes alamıyorlar. Bu şahıs bu ülkede İçişleri Bakanlığı yaptı ve rakam verdi. Peki ne oldu şimdi? Kandil Dağı'nda, onun uzantısı Asos'ta terör örgütü 232 kişiyle toplantı yaptı. Sözde bir takım kararlar aldı. Şimdi bir zamanlar İçişleri Bakanlığı yapmış bu şahsın milletin önüne çıkıp ben bu işi bilememişim, görememişim, becerememişim. O zaman nutuklar atarken, hamasi nutuklar atarken sizleri kandırmışım. Sadece ben değil, AKP de sizi kandırmış. Sizin oylarınızı istismar etmiş demesi gerekmiyor mu? Ne oldu? Bunların hesabını sormak zorundayız tek tek. Diyor ki Murat Karayılan'ı yakalayıp 1000 parçaya bölmezsek millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün. Kim tükürsün sizin yüzünüze? Bu lafı edenler Kandil'den gelecek olan alçak mesajlardan medet umar hale getirdiler bu ülkeyi. Bakın konuşulsun istemiyorlar. Tartışılsın istemiyorlar. Tek istedikleri şey çiçekli böcekli mesajlara insanlar inansın. Aynen onlar da danslara, oyunlara, halaylara katılsın. Aman Allah'ım, bu ülkede inanılmaz bir hava esiyor. Herkes buna inansın.